Merhaba değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Evet, işe giderken sizlere bu güzelliği çekeyim istedim. Öğlen ezanı de okunuyor arkadaşlar. Bakın nasıl güzel tohumlar. Bir yandan tohum, şöyle. Bir yandan tomurcuk, bir yandan çiçeklerini açıyor bu güzellik. La ilahe illallah. Bakın, bakın tomurcuklar, tohum oluşuyor. Bunlar da açacak. La ilahe illallah. Resulullah. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim değerli arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Güzellikler benden sizlere gelsin. Bakın şu güzelliklere.